Ya abla anlattım zaten her şeyi. Yeter artık ya. Bırak da biraz uyuyayım hadi ne olur.
Ay bir şey söyleyeyim mi? Şu Ferdi'yi bir boşayayım. Ben de gezeceğim sizle ha.
Abi sen eksiktin Handan. Kızım sen ablanı niye orada bıraktın? Niye getirmedin Nazlı'yı eve?
Söyledim. Gel benimle dedim. Gelmeyeceğim dedi. Bilmiyor musun huyunu ya?
Anne bir bırakalım kızı. Baksana zaten uykusu gelmiş çok. Sabah da erken uyanacak. Hadi.
Girin yatın tam ben Nazlı'yı bekleyeceğim. Abin kahveden dönmeden gelir inşallah. Yandık yoksa.
Ha.
Aman Allah'ım bismillah.
Aa Selçuk Bey.
Nazlı annem ne bu hal?
İyi geceler. Ben Nazlı Hanım'a getirdim.
Sağ olun.
Kendisi biraz yorgun.
Ama kızım. Tutsana Handan.
Selçuk Bey.
Ay. Selam.
Aa.
Selçuk Bey. Çok sağ olun ne olur kusura bakmayın lütfen.
Rica ederim ne demek.
Sen haklıymışsın ya. O Özgür denen herif var ya yemin ederim insan değilmiş o ha. Ayı!
Ha!
Ayıymış o!
Selçuk Bey size de zahmet verdik.
Hadi gel.
Anne hadi siz yatırın ablamı hadi.
Kalk, hadi gel. Kalk hadi kalk.
Bir dakika bir dakika yeni geldik ya.
Kalk hadi.
Gidiyoruz şimdi de ablacığım geldik gidiyoruz.
Çok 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 önemli bir şey söyleyeceğim. Bir dakika.
Hadi.
Bir şey söylemem gerekiyor.
Tamam abla. Hah.
Çok önemli. Selçuk Bey o Özgür denen herifin ağzının payını öyle bir verdi ki. Selçuk Bey, Selçuk Bey.
Aa, Annem.
Bir teşekkür.
Aa.
Araba kimin lan?
Aa, kızım ayırsana şunu.
Ayırdım ayırdım.
Çok fena Selçuk Bey.
Döndürmeyin Hadi annem gir sen içeri.
Birden öyle.
Ne oluyor yine bu evde?
Abi Selçuk Bey. Selçuk Bey sakın bozmayın ben.
Yandık.
Ne dersem he değil. Bizim hayatımız bunun üzerine kurulu. Abi hoş geldin.
Hoş geldin.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hayırdır?
Abi biz Selçuk Bey'in açılışına gitmiştik. O da beni eve bıraktı sağ olsun.
Sağ ol. Sağ olun. Niye Selçuk Bey bırakıyor? Tolga nerede?
Tolgaş. Hakan çok fenalaştı. Tolga da sağ olsun yani şey yapamadı onu, yalnız bırakamadı. Selçuk Bey'den rica etti. Selçuk Bey de Tolga'yı kıramadı. Öyle beni bıraktı işte.
Eyvallah, sağ olun.
Rica ederim. Eyvallah.
Zahmet etmişsiniz, eve kadar da girmişsiniz.
Estağfurullah. Ben gideyim artık bence.
Selçuk Bey, iyi geceler.
Hadi.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
İyi geceler.
Ay benim çok uykum geldi.
Benim de ben makarna kestim bugün annem. O belim çok ağrıyor.
Bana da bir ağırlık çöktü var ya ben hadi.
Evet abi iyi geceler abiciğim.
Hadi iyi geceler. Allah rahatlık versin.
Hadi. İyi geceler. İyi geceler.
Paçino. Ne yapıyorsun lan? Uyuyor musun? Bir saate kadar benim evde ol. Acil.